Tema kartı ay.
Bir ay kartı.
İki ay kartı.
İki ay kartı daha.
İtiraz ediyorum.
Tema kartı güneş.
İki güneş kartı.
İki güneş kartı daha.
Döner döner o.
Emrinizdeyim. Anlaştık. Hemen geliyorum.
انتهى اليوم. The day is over.
Sadece rahatlayın, patatesler kendiliğinden kesilir ve kızartma makinesine doğru hareket eder. Sadece rahat patates kızartma makineniz yavaş mı? Bunu alın, pişman olmaz. Hayalim, oyunun büyük bir başarıya ulaşması. En sevdiğin YouTuber'dan döner efsanesini denemesini iste. Senin desteğinle bu hayali birlikte gerçekleştirebiliriz. Serinletici portakal suyu. Bu sıcaklıkla çok lezzetli. Malzemeleri ekmeğe daha hızlı ekleyin. 3 adım yerine 2 adımda. Serinletici portakal
Döner döner o döner. Hoş geldin bu nefis döner. Her lokmada tatlı bir sefer. Bu oyun seni bekler döner. Lezzet burada hazır ol der. Tavuk dana fark etmez yer. Döner efsanesi bir zafer. Her lokma seni mutlu eder.
Ben bir palyaçoyum. Görevim herkesi çıldırtmak, kendimi oyundan attırmak. Piyanomu Elektrik devrelerimi
Rastgele çalarım. Rastgele bağlarım. Yangın mı çıktı? <laughs> Hiç umursamam. Aa, burada bir ceset var. Vampir birilerini öldürmüş. Çok şanslıyım. Ceset görünce asla kaçmam. Aksine dans
Reklamsız oynayın, çevrim dışı oynayın.